Kanalımıza hoş geldiniz sevgili çocuklar, sevgili gençler.
Ha.
Şimdi Ceyda ile birlikte Scary Teacher Taş Devri'ni oynayacağız.
Taş devrini ama taş devri sıkıntı için.
Yeni yükledik şimdi bu oyunu. Taş Devri Scary Teacher Play diyoruz, bakalım nasıl Ceyda.
Play.
Ücretli bir oyun mu?
Arkadaşlar ben birazını yaptım.
Birazını yapmış arkadaşlar Ceyda.
Bak 1, 2, 3.
Şu birden 3 tane bölüm yaptık mı hemen? Evet arkadaşlar, bu bölümde ne yapacağız? Bal kabağı var. Bir de maymuncuk var. Ceyda başla bakalım. Aa, burası Scary Teacher'ın evi.
Baba ben burada biliyorum. O araya taş koyacağız.
Yerde. Nereye koyacağız?
Araya taş koyacağız. Ben yapayım mı?
Aa, dur bakalım, dur. İzleyelim bakalım neymiş. Keyfi yerinde.
Baba bunu şarkı çalıyor. Bunu şarkı koyma.
E bu kim?
Bu bizim...
Ha, biziz. Bunlar biziz, öğrenciyiz.
Evet. Hı hı.
Yine bir muzurluklar peşindeyiz.
Taş. Taş gel.
Bu mu taş?
Evet.
Tamam.
Taşı alamadım.
Yaklaş bakayım biraz daha.
He, yaklaşacağım.
Heh. Al bakalım.
Geldi. Bak baba şimdi sıkıştıracağız.
Nereye koyacağız babacığım taşı? Koy bakalım.
Buraya. Şimdi kaçacağız.
Aa, durdurduk onun şeyini.
Çok kolay. Baba olsan da ne olacak izle, tamam mı?
Nerede yemeğini durdurduk?
Ha, burada bizim arkadaşımız. Geldim. Ha.
Nerede arkadaşımız? Ha. Bir terslik var diyor. Dönmüyor.
Bak şimdi bom diye patlayacak.
Hadi canım. Ana patladı. Elektrik üretiyormuş.
Bozuldu.
Taş devrinde elektrik üretiyormuş o.
Yakası kırıldı baba bak.
Ay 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 ay, <laughs> kafasına çarptı.
Yıldız mı alsak ya?
No thanks. Yeni bölüme geçelim. Bak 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 bak, kurbağa.
Kübra pişiriyor.
Kurbağa yakalamış, kurbağa yiyecek. Yine bir muzurluk peşindeyiz.
Buna basınca ne oluyor acaba?
Basma onu. Video gidiyor ona basarsan. Aa, bu ne? Bunu mu alacağız?
Hı hı.
Çabuk kaçıyor.
O kaçı olsun kaçacak.
Yakala yakala yakala.
Kaçarsa da kırmızı oluyor.
Şimdi ne yapacağız? Kurbağaların yerine onu mu koyacağız?
Tamam çabuk bitti.
Ne çabuk. <laughs>
Yüzü mü değişti mi? Yüzü mü?
Sinirleniyor.
Evet. Çünkü çok sıcak. Aa, bunu bir şey yapacağım. Şey yapacağım. Galiba çok sıcak ateşi oraya gidiyor.
O ne? Yanlış yere gidiyorsun. Orada zaten Scary Teacher.
O.
Ha, eve mi gireceksin?
Yok girmeyeceğiz.
Ne yapacağız?
Ay ne yapacaktık?
Hah. Gördüm, gördüm, gördüm.
Aha, kurbağayı.
Kurbağa lazım. Kurbağa alacağım.
Kurbağayı al, kurbağayı al.
Kurbağa.
Al.
Şimdi de kurbağayı koyacağız bunun içine.
Kurbağayı da koyduk. Şimdi ne yapacağız? Yine kaçacağız.
Kaçıyoruz.
Buraya gireceksin. Buraya gireceksin.
Hayır girmeyeceğiz.
Gir gir. Ama ayaklar oraya geliyordu.
Kaçacağız. Burada duracağım.
Eve gir bakalım. Evin içinde neler var? Ha.
Giremedik ki. Bak korkuyor.
Hayır. Bu kalem mi bu? <coughs> Hii. Vuracak ona. Hayır. Kendine vurdu. Çok iyi şaka oldu.
Bak sinek geldi şimdi de. Bak şimdi de o yiyecek onu.
Çat. Uuu, sinek çok güçlü. Gelmiyor. Heh.
Geldi.
<laughs>
Sapışmış ona. Gözleri bak böyle dönüyor. Baba, baba bak gözleri böyle dönüyor.
Bu bölümde geçti. Çak. Hı hı.
Şimdi başladı.
Şimdi ne olacak acaba?
Böğürtlen yiyecek baba.
Börtlenlere bak. Her yer börtlen.
Evet.
Çiu. Hadi bakalım. Koş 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 koş.
Şimdi ne yapacağız?
Hepsini yakaladı. Yiyor.
Hı hı.
Oh. Çok güzel. Şimdi bunlar yine börtlenlere bir şey yapacak Ceyda. Ne yapsak ne? Hı. Aferin. La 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 la.
Heh. Baba buna basmayacağız.
Lamba mı o? O neydi?
Evet lamba da bizim yardımımıza ihtiyacı hareketleri gönderiyor da reklam çıkıyor ondan.
Ha, tamam. Şimdi börtlenlere mi gidiyoruz?
Ne yapacağız ki ben de?
Aa, yemek pişiriyor, yemek pişiriyor. Şuraya bak.
Aa evet.
Gez bakalım neler var.
Ne yapacağız ya? Aa yılbaşı ağacı.
Etrafta. Evet. Yemek pişir. Ha, ne o?
Hey demek burada geziyor. Demek burada.
Bak şundan lazım.
Ay.
Şuraya, şurada, şurada.
Ay sudan çıp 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 çıp.
Galiba bu lazım bize, bu parfüm.
Parfüm. Lan. Geç. Yapamıyorum. Aa, dur. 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 Kıdak. Kıdak. Tak kıdak. Kıt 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 kıt.
Yumurtam sıcak.
Evet yumurtasını alacağız.
İnanmazsan gel de bak. Yumurtayı da aldık.
Baba şimdi sen yap ya. Ben bilmiyorum artık.
Oyunu sen. Sen daha iyi biliyorsun.
Ya ben burayı bilmiyorum işte.
Bakalım. Geliyor.
Ya ne yapacağız?
Geliyor geliyor. Gez bakalım. Ama
Ay şimdi oynayabilirim. Şimdi ne yapacağız? Ayak ucunu alalım mı ya?
gelmedi mi? Ayak şeyi.
Yok. Sadece parfüm.
Tamam. Evet.
Evet arkadaşlar.
Gidiyoruz bakalım.
O taşı.
Bak bak dans ediyor ya.
Nasıl söylediler?
Yam yam dans. Yanlış yere gidiyorsun. Hayır. Kaç. Kaç. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Oradan gidilmiyor ki.
Yakalandım.
Dönecekti. <coughs> Başladık. Neredeyiz? Ayak izlerinden devam ediyoruz.
Baba!
Ne oldu?
Eşyalarımız gitmiş.
Buradaymış bak işte. Yumurtalar. Ne yapacağız bu yumurtaya?
Aa, kırmızı olmuyorsa alma.
Vermiyor, vermiyor.
Kırmızı olmuyorsa alma.
Ah! Ne oldu? İksire bastım. Şişko oldu.
Şık oldu diyor. Ay yetişti.
Babacım tamam ben bu geldim buraya da.
Baba dur, ayak izi, ayak izi, ayak izi.
Ayak izi burada işte son işte. Burası son ayak izi.
Aa, bir daha almamız lazım o zaman.
Stone diyor.
Baba ver ben yapayım.
Taşa mı çık diyor ya.
Baba benim aldığım yumurtayı al.
Bir saniye.
Baba benim aldığım yumurtayı al. Bak parfüm al. Parfüm. Parfüm.
Şimdi bunu reklam aldık bu iksiri de yani şimdi ne yapacağız biz bunu, yumurta mı koyacağız babacığım?
Baba yumurtayı alacağız.
Stone diyor. Taş koy bunun içine.
Baba o yumurtayı değil.
Bunun içine taş koyacağız biz. Taş, taş, taş.
Baba. Hani şey var ya böyle tavuk arkasında yumurta vardı, onu al.
Neredeydi o tavuk?
Baba gel. Buradan.
Ah orada bak işte.
Hayır orada. Orada da var, oradan da gelebiliriz, buradan da.
Tavuk, tavuk, tavuk.
Arkadaki yumurta. Yumurta istiyor.
Bu yumurta istiyor benden.
Evet. Yumurtayı arkasından al ve ona vereceğiz galiba ona.
Aldım bunu, tamam mı?
Ona vereceğiz şimdi galiba. Önüne koyacaktık ya da. Çok uykusu gelmiş, baba uyuyacak.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sepete koyacağız bence bu yumurtayı.
Sepet yok ki Allah Allah.
Burada işte.
Taş koy diyor şöyle oraya.
Taş koy diyor bana da. Bu yumurtayı ben niye aldım o zaman ya? <laughs> Nereye attım ben onu?
Arkasın arkana attı.
Yumurta kayboldu resmen. Aa baba ben gördüm yumurta. Git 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 git.
Hı.
Nerede ya? Ha bak şurada bir şey var. Orada. Aa, o taş. Onu alacağız. Onu koyacağız oraya.
<coughs> Emin misin?
Gördüm. Evet. O taşı oraya koyacağız. Bak taş.
İnandım, inandım, tamam.
Geliyor bu yavaş yavaş ama. Hani?
Taş. Taş işte.
Hani koydurtmuyor.
Büyük bir taş olması lazım.
Bence böyle yumurta gibi bir taş lazım bize. Şu ne?
Ay onu o ayak izleri oluyor.
Bu?
Ayak izleri biliyor hem de reklam çıkıyor da veriyor.
Bize bir tane yumurta şeklinde taş lazım.
Baba şu üstteki ne? Üstteki elması ister misin? Baba bak hem böyle yapıyor baba.
Hı.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Hem böyle dönmüştü hem de ha diyerek geziyordu.
Bu ne? Bu da aynısı.
Evet o da aynısı.
Ne işe yarıyor? Ondan aldın mı hiç?
Aldın mı o reklamı? Reklam oluyor. Ondan da ayak izleri çıkıyor, yardım oluyor orada.
Yumurtacı tavuk. Ben bir tane daha verdim.
Baba o yeniden çıktı. Oh my Baba bence oraya koy.
Hı?
Bak hayır oraya değil buraya da burada.
Buraya mı koyayım?
Evet buraya koyacağız bence.
Aa, yumurtaları değiştireceğiz belki de.
Evet değiştireceğiz. Baba şimdi o sepet var ya onun içine koyacağız belki. Baba bence sepeti onun içine koyacağız.
Sepetin içine mi koyacağız bunu?
Evet.
Bu çünkü dinozorun yumurtası galiba.
Hı hı.
Hadi bu sefer olsun.
Hadi lütfen olsun.
Hadi ne olur olsun.
Taş diyor, taş hala.
Taş diyor ya, taş diyor.
Taş bulduk işte de. Hayır diyor.
Ona da hayır diyor. Taş bulduk işte, burada taş. Attım.
<clears throat> Aşağıya basacağız.
Taşla selfie çek diyor. Bakalım ne oldu. Bak, aa, bu bizi izliyor bu sefer. Ama farkına vardı bak. Ah, şaşırdı. Taşla selfie çekti, fotoğrafını koydu oraya.
Evet.
Aa, çok güzel olmuş resim.
Hı hı.
Bunun da aklına geldi.
Baba, bu bölüm değil ki.
Öğretmen de yapacak galiba.